رجال صراحة أنا ما هنا مكان الجو هادي.
Savaş anlamsız ve çok aptalca.
Thank you. It's a great honor for me,
Birbirimizle savaşmamız için hiçbir sebep yok. Bu durum bizim için büyük bir trajedi.
Mr. Chairman, Professor Schwab,
Var olmak için savaşmak zorundayız. Ordular muharebeler kazanır ama ekonomi savaşlar kazanır.
President Cassis, ladies and gentlemen, I'm grateful for the opportunity to take part in the discussions at the forum.
Rusya'yı küresel ekonomiden tamamen kesmek zorundayız. Rusya ile ticaret olmamalı. Rus petrolüne tam ambargo, tüm Rus bankalarının küresel sistemlerden men edilmesi ve Rusya ile tüm ticaretin durdurulmasını talep ediyoruz.
The main theme for this year's Davos is history at a turning point, governing policies and business strategies.
Dünya, kaba kuvvet uygulayanlar tarafından yönetilemez.
This year, the words turning
Учетом опыта, приобретенного в том числе в ходе упомянутой операции, будут подтверждены решимые.